Evet arkadaşlar, şimdi size de bunun videosunu çekelim. Gördüğünüz şekilde bu video yani kulaklığı falan gerçek bir gözüküyor. Biz şimdi sizlerle bir jelatinini falan açalım. Kutusunu da açalım. Çektim. Böyle bir çekeceğiz. Şarj kablosu geldi. Size gösterdim, öyle güzel o güzel olmaz diye şarj kabloları geldi. Bu olduğunu alırsınız. Seyahat sesi. Ne kadar rahatlatıcı. Şimdi sizlerle baş kutuyu göstereyim size. Bu işte. Şöyle bir kulaklık bir sizlerle bir koyalım. Böyle sesli. Ne yok. Koyduk, güzel. Şarj kablomuz büyük koyuyorsun. Bu da powerbank'li hemen Torima. Yani jelatin de falan da var. Yani kullanım kılavuzu geçen sizlerle biz şöyle böyle olduk. Baksanıza kullanım kılavuzu. Manuel yazıyor, manuel. Yani güzel. Eman. Bay bay. Hoşçakalın, bay bay.